Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir sabah olsun, günaydın, gününüz aydın olsun. Can dostlarım, gösterdiğiniz yoğun ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Günde 3 kez videomuza döndük. İnşallah gereken önemi gösterirsiniz ve inşallah videoları sardırmadan canlı yayınlara katılımı arttırırsınız. Ancak bu şekilde günde 3 videoya dönebileceğimizi, yoksa 2, yoksa 1, gerekirse gün aşırı ancak paylaşabileceğimizi ve bunun bizimle çok alakası olmadığını hatırlatmak isterim. Sizin izlenmenize, sizin bu kanala gösterdiğiniz ilgiye bağlı olduğunu hatırlatmak isterim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Şimdi saatlerimizi sabah 9, akşam 17.00, gece 23.00 olarak sabitledik. Türkiye saatiyledir. Saatlerinize dikkat edin ve özel danışmanlıklar için de ilgiyi, saygıyı lütfen devam edelim. Özel danışmanlıklarda çalışmalarla beraber devam ettiğimiz yoğunluğumuzda gereken ilgiyi, saygıyı gösterdiğinizde asistanım Buse Hanım size destek olacaktır. Gereken saygıyı gösterdiğinizde size en yakın saati, tarihi verecektir. Bireysel danışmanlık numaram açıklamamda yer almaktadır. 0538 312 18 77 WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattı yazarak cevap verilmekte ama birebir danışmanlıklarınızı, bakımlarınızı, çalışmalarınızı ben yapıyorum. WhatsApp'tan yazdığınız, yazıştığınız kişi asistanımdır. Ama karar verdiğinizde, bakım onaylandığında devreye ben giriyorum. Benimle birlikte cevap buluyorsunuz. Şimdi sizlerle güzel bir çay yorumu yapmaya niyetleniyorum. Hadi bakalım, sen de niyetini dileğini tut. Ben senin niyetine, dileğine niyetimdir, dileğimdir diyorum. Şimdi birlikte güzel bir bakıma niyetlendik. Saatlerimizde anlaştık. Özel danışmanlıklarda anlaştık. Şimdi uyumlanmanızı arttırmak adına harf kesemi sizler için şöyle bir karıştırıyorum. Niğde'nin N'si, Konya'nın K'si, I, I, J harfi. Adana'nın A'sı. C, Ç. Lüleburgaz'ın L'si. Edirne'nin E'si. Son harfim G ya da yumuşak G. Öncelikle kaç harfle uyumlandığını yorumlarda görmek istiyorum. Ayrıca bizim videomuzu hangi şehirden, nereden izlediğini bizden paylaşırsan bizi memnun edersin. Her daim niyetiniz niyetimdir, dileğiniz dileğimdir dedikten sonra pozitif enerjileri gönderdiyseniz ben güzel bir çay yorumuna sizlerle beraber uyumlanmak, odaklanmak istiyorum. İkinci bakımımız 17.00, takipte kalınız. Canlı yayınlara lütfen katılınız. Oldukça iri bir deve var. Oldukça iri bir deve ve bu devenin gideceği yönü sen belirliyorsun. Devenin üzerindesin. Öyle diyebilirim ki yeni başlangıç, yeni dönüş, yeni hayat, yeni hayatında öyle güzel bir ferahlığa çıkacaksın ki bu ferahlığı, bu güzelliği yaşamandaki en önemli detay sensin, sen olacaksın. Oldukça yavaş deve hızıyla, oldukça sakin ilerliyorsun, bu yolun üzerindesin ama adımlarını temkinli atman gerektiğinin bilinci içerisindesin. Şimdi şöyle söyleyelim. Yavaş olmanın sebebi sıkıntı yaşamamak, sakin ilerlemek ama temkinli olurken de bilinçlisin. Öyle emin yol alıyorsun ki yavaş, emin, bilinçli ve gerçekten de aldığın yol güzel. Aldığın yolun sonu güzel. Yolun sonu açık. Yalnız bu yol ve gidilen yol, izlenen yol, yapılan eylem, planlar yavaş ilerliyor. Sana düşen bence sabır. Çünkü sabrını göremedim. Çünkü oldukça sabırsız çıkmışsın. Peki ardından ne olacak diyorsan bu yolun sonu, izlediğin yolun sonu düş dediğin hayat. Düş dediğin hayat senin olacak. Tek yapman gereken bu süreçte aldım kabul ettim demen.
Şimdi aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle aranızda güçlü bir bağ zaten varmış. Sıkıntılar girmiş ama onun sana büyük bir sevgiyle bağlı olduğunu söyleyebilirim. Sen aksini düşünüyor olabilirsin. Sen hayır diyebilirsin. Ama benim bakımım aksini söylemiyor. Yani bu kişiyle aranda büyük bir bağ olduğu gibi sana sevgiyle de bağlı. 2 ay gibi bir süre. 2 ay gibi bir süre sonra önündeki engeller açılacak. Özellikle geri döndürme ritüeli alan gönül dostlarım. Bu süreçte gözünüz aydın. Size doğru adım attığını ve sorunlarınla, çözümlerinle geldiğini söyleyebilirim. Var olan sorunlara kocaman kocaman cevapları var ve inşallah hakkınızda da hayırlısı olacak. Aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle aranda mesafe varsa, yani yol mesafesi varsa eğer, öyle söyleyebilirim ki daha da özlemiş. Ve bu ayrılık daha da yormuş. Aranızdaki sevgi maalesef ki bu yol aşamasında daha da uzamış. Ama şunu söyleyebilirim. Sana yakınsa, aynı şehirdeysen işin daha kolay. Ama farklı bir şehirde ya da nerede olduğunu bilmiyorsan seni sevdiğini, özlediğini bilmelisin. Ama gelmesinin daha zor olduğunu, yani zaman aldığını belirtmeliyim. Yani önünde uzun bir yolu var. 3 kişi ortak kararlarınız var. Bu 3 kişi arkadaşın, dostun, hanen, ev halkında olabilir. 3 kişi ortak karar, 3 kişi şans ve mutluluğu bir arada tatacağı bir durum söz konusu. 3 kişinin ortak kararı. Ne zaman dersen adeta tüm yılın yorgunluğunu atmanın yanı sıra kendinde dinlenme fırsatı bulacağın yeni bir yıldan bahsediyor. Bu anlamda uğurlu gelecek sana yeni yıl diyebilirim. Özellikle bol eğlenceli, bol istekli, bol neşeli bir yıl olacak. Adında Hatay'ın H'si olan bir kişi. Bir arkadaşım bu. Sana bir planla gelecek. Geldiği plan yüzünü güldürecek. Geldiği planı uygularsan ikiniz için de iyi olacak.
İçin çok kararmış. Çay telvelerim düşüncelerin içinde adeta boğulduğunu söylüyor. Özellikle bu dönem kendini koruyucu bir çember altına almalısın. Koruyacağın şey nazar, kemgöz, büyü, sihir, efsun, yıldız düşük insanlardan, enerjisi düşük insanlardan kendini koruman gerekiyor. Özellikle bunun için kendini abzukaya, yani bir çember içine, koruyucu bir çember içine almanda fayda var. Peki önümüzdeki günlerde ne var diye sorarsak, önümüzdeki günlerde sıkıntı, keder, neşe her biriyle alakalı, iyi, kötü, olumlu, olumsuz hepsininle alakalı hesaplaşman gereken ve hesaplaşacağın şeyler yaşayacaksın. Ve eksiler artılar bir araya toplanacak, kalması kalan gereken kalacak, gitmesi gereken gidecek. Şu andaki bulunduğun durum hiç hiç açıcı değil. Ben senin kendini tükettiğini görüyorum. Hem kendin rahatsızsın hem de bulunduğun ortamdaki insanlar rahatsız. Bir takım zorluklar, zorluklar, güçlükler iyice keyfinizi kaçırmış gözüküyor. Senin de çevrenin de ailenin de oldukça keyfi kaçmış. Maddi manevi kayıpların var. Toparlamaya çalıştığında elle tutulur, gözle görülür bir toparlama yaşamadığını fakat çaba sarf ettiğini görüyorum. Maddi manevi kayıplarınla beraber daha da büyük kayıplara girmemek, daha büyük sıkıntılara kapı aralamamak adına dikkat etmen gereken şeyler var. Bu şeyler de özellikle arkadaş, özellikle dostum dediğin kişilerde daha seçici olmalısın. Ama bu söylediklerime dikkat edersen 2 haftadan itibaren 2 haftayla 2 ay içerisinde ya akrabalık bağın olan bir erkek ya çok sevdiğin bir erkek, kan bağın olan bir erkek, sana çok yakın gözüken bir erkekten müjdeli havadisin olacak. İşte bu müjdeli havadisi almak hem seni hem de aileni çok mu çok mutlu edecek.
Hiç beklemediğin halde takdir alacaksın. Takdir alacaksın. Aslında beklemediğin derken yani uğraştım olmadı dediğim bir şeyden. Zor bir sınavdan tamamen sevindirici bir şekilde aşacaksın. Bak can dostum, senin şu bakımda görülen en önemli detayın, en büyük silahın zekan. Zekana çok güvenmelisin. Her zaman seni yanıltmadı, gene de seni yanıltmayacak. Özellikle zekan sayesinde toplumdaki yerini sağlamlaştıracaksın. Bu dönemde kalbine değil, mantığınla hareket edersen, yani zekanı ön plana çıkarırsan her şey senin için daha güzel olacak. Bazı tavırların etrafındakileri etkiliyor. Yani sinirli olduğunda sinirliliğin etkiliyor. Üzgün olduğunda üzgün, yani sevinçli olduğunda sevinçli. Hepsi. Şimdi hadi etrafındakileri boş ver. Geleceğini de etkiliyor. Onun için ne yaptığına dikkat et. Mesela eşin, mesela ailen, mesela çocukların. Onlara istediği hayatı verebilmek için özellikle kendi tavrına, edana dikkat etmelisin. Hatta bazı şeylerden vazgeçmelisin. Mesela sinirli olman, agresif olman onları olumsuz, geleceğini olumsuz etkilediğini bilmelisin. Ben senin aslında zorlu bir yolculuktan geçtiğini, bu yolculuğun tabii ki hayat yolculuğu olduğunu, yorgun olduğunu da görüyorum. Ve çok da haklı olduğunu hak da veriyorum. Ama şunu da söylemeden edemiyorum. Daha yapılacak çok işim var. Özellikle bu yıl, daha bu yıl bile, bu sene bile senin için önemli. Özellikle maddi anlamda bu yılın etkileneceği, gelecek yılı da umutlandırıcı pek çok adımlar söz konusu. Özellikle maddi anlamda. Özellikle sevdiğin her şeye bağlı kalmalısın. Vazgeçmek lügatında olmamalı. Sevdiğin, istediğin her şeyi sonuna kadar dişine takarak çabalamalısın. İşte üzüldüğün ortada bile olsa etkilenmen olumlu yönde olsun.
Hassas bir yapın var. Çok hassassın ve hassaslığın da buna bağlı olarak bir tık daha yoruluyorsun, üzülüyorsun. Aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle yaşadığın sıkıntı ortada. Bu sıkıntılı yaşam şu anda da devam ediyor. Düzelen bir şey olmamış. Gerçi bazı gönül dostlarımın bir tık açılmış ama bu olay bir müddet daha devam edecek diyebilirim. Ondan sonra gönül ferahlığı var. Kararlarını doğru alırsan, kararlarını doğru verirsen, duygularını kendine saklarsan alacağın kararlar yüzünü oldukça güldürecek can dostum. En azından beklentilerine net cevap geliyor. Aşk konusunda, sevgi konusunda, ilgi konusunda. Yaşanılanlardan dolayı etkilendiğin bir süreçten geçerken kendine çok acıdığını söyleyebilirim. Kendine acıyorsun. Şöyle bir önce silkelen. Bak daha sabahın ilk saatleri. Bir silkelen, bir kendine gel. Her şeyden çok çok daha fazla olduğunu kabullen. Önemini bil ve ona göre hareket et. Para konusunda dikkatli olman gereken en önemli detay pinti olman. Özellikle arkadaşların, çevren senin elinin açık, elinin bol olmasından çok faydalanıyorlar. Para konusunda pinti olman, paranın üzerine 40 düğüm atmak denir ya, 40 düğüm atman gerekiyor. Gerekirse sen 80 düğüm at ama paranı tut. Gönlünden geçen ne varsa, evet, evet gönlünden geçirdiğin şey olacak. Tabii ki kendine güvenirsen, yapman gereken her şeyi yaptın, sadece beklentiye girdiysen müjdeler olsun. Enerjin yüksekse, yıldızın yüksekse neden olmasın? Evde sözü geçen kimse, sen, sen, sen. Başka sözü geçen varsa o. Yeni bir konuda sözünü geçirecek. Ama bu sefer hepinizin iyiliği üzerine olacak. İyiliği için yapacak. Ve bu sözünü geçirdiği konuda herkes sessizce kötü durumlardan kurtulacak.
Niyetinde bir iş varsa, niyetinde bir sermaye varsa, senin için iş kurmak, sermaye bulmak en önemli şeyse. Bil ki şöyle lotodan, şans oyunundan, piyangodan falan filan bir para çıkmıyor. Sen bunlara aldanma. Ha bir mirasın varsa o olabilir. Ama öyle lotodan, gotodan, totodan şu anda para görmüyorum. Ama sen kendi gücünle alacaklarına, vereceklerinle, miraslarınla, kredilerinle, ortaklıklarınla ilgili de farklı düşünce, farklı gelişimler olmayacak diyemem. Hem de çok güzel olacak. Çok laflı bir ortama giriyorsun. Bir konu var, bu konu için konuşan birçok da insan var. İşte bunlar aslında biraz kafanı karıştırabilir. Açıkçası moralini de bozabilir. Mümkünse bunlarla çok görüşme, bu kalabalık içine girme. İçinde var olan sıkıntıları görüyorum ve bu sıkıntıları bir bir atacaksın. Ne zaman diyorsan inşallah o gün bugün. Bugünü kendine ayır. Kendin için değişiklikler yap. Alışverişe çık. Sevdiğin kişiyle sohbet et. Sevdiklerinden kahve iç. Sevdiklerinin yanında otur. Sevdiğin insanları telefonla ara. Ama yap yani. İçindeki sıkıntıları atmak için bugün bir başlangıç yap. Kendini kandırma. Bazı konularda kendini çok kandırdığını görüyorum. Ne eline geçiyor bilmiyorum ama artık sorunlarına, artık dünyaya gözlüklerini çıkarıp bakma zamanın gelmiş. Bana göre hatta geçiyor bile. Unutma ki zaman çok kısa. Bir ya da daha fazla kişiden alacağın bir haber seni biraz tedirgin edecek ve korkutacak. Aslında korkacak bir şey yok ama şaşırılacak bir durum diyelim. Bence baştan hazırlıklı ol. Bu durum seni çok etkilemesin. Çünkü sonuç güzel olacak. Çok karışık dönemler geçirmişsin. Hatta bazı gönül dostlarım hala da geçirmeye devam ediyor.
Ani gelişecek bazı olaylar var. Bu ani gelişecek olaylar öncelikle seni tedirgin etmesin, rahatsız etmesin. Tam tersine bence umut versin. Tam tersine seni mutlu etsin. Çünkü faydanı olacak bunların hepsi. Hayatına çok iyi anlaştığın biri aralanmış. Ve anlaştığın biri girecek. Bu dost, aşk, iş, hayatının herhangi bir bölümünde patron, ortak ama girdiği günden beri birlikte çok iyi anlaştığınızı fark edeceksiniz. Tartışmam var. Tartışma düşünce zıtlığından iki kişinin, karşındaki kişinin senin düşüncelerine saygı göstermediğini, tabii ki senin de onun düşüncelerine saygı göstermediğin için tartışma yaşandığını görüyorum. Çünkü iki kişi zıt noktada, yani iki kişinin düşünceleri çok farklı olarak çıkmış. Orta yolu bulma var mı? Şu an gözükmüyor. Ama tabii ki huzursuz olmak istemiyorsan mümkün olduğunca da tartışmalardan uzak dur diyebilirim. Güzel bir bakım oldu. Hakkında hayırlısı olsun. Her şey gönlünce olsun derken yeni bakımımız 17.00'da. Saatleri kaçırmayalım. Canlı yayınlara katılımı arttırırsanız günde 3 videoyla sizlerleyiz. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Özellikle teşekkür butonunu kullanan, burada isim vermem ne olmayacağını düşünüyorum. Ama çok fazla teşekkür butonunu kullanan gönül dostlarım var. Hepinizin kesesine bereket olsun. Rabbim birinizi bin etsin. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Çok az demeyelim, kanala destek olalım. Çünkü alma verme dengesi bakımından bu çok önemli. Uyumlanamıyorum, odaklanamıyorum. Söyledikleriniz bana uyuyor ama faydalanamıyorum diyorsan emeğime saygıyı, emeğime sevgiyi eksik yapıyorsun. Oraya teşekkür butonunu o yüzden koymuşlar. Eşitlenmek adına. Sen de az çok demeden desteğini yapmalısın. İyi ki varsın. İyi ki benimlesin. Yeniden tekrardan görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.